Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere tülbentlerimize yakışacak oldukça güzel tığ oyası modeli paylaşacağım. Modelimi rengarenk yapmak istedim. Şimdiki yapacağımı da pembe tonda, böyle vişne rengine yakın bir tonda koyu olanından kullanacağım. Ve güzel bir model arkadaşlar. Evet, hayırlısıyla başlayalım isterseniz. İlk önce şu alt çimenimizden, örümcekli çimenimizden oluşturacağız. Daha sonra da modelimize geçeceğiz. Hayırlısıyla başlayalım isterseniz. İlk önce ben şimdi modeli anlatmak istiyorum kısacana. Şimdi modelimizin ara suyu iki tane hazırladım. Ee, birer tanesini modelimizde ekleyeceğiz. Yani toplamda dört tane, birer tanesini eklediğimiz zaman ara kısmında iki tane kalacak. Dilerseniz bu ara kısmını daha da fazla geniş yapabilirsiniz de. Birer tanesini ekledikten ilk başta yaparken dört tanesini hazırlarsınız. Daha sonra ara kısmınız belli olacaktır. Şimdi bu şekilde modelimiz ortaya çıkıyor. Hayırlısıyla başlayalım. Anlatırken de tekrar yine sizlere göstermeye çalışacağım. Şimdi ilk önce e, bu çim, örümcekli çimenimizden hazırlıyoruz. İlmeğimi biraz uzatıyorum. Yani burada orta ayarda bir örümcek yapacağız. İlmeğimi uzattım. Arasına giriyorum. Bir örümcek yapıyorum. Başını iki kere doluyorum. Ara kısmımızı bir, iki ve üçüncü tığ battığımıza batıyorum. Buradan önce birini, sonra ikisini, ikisini ve ikisini alaraktan bu şekilde bir trabzan oluşturdum. dört tane zincir çekiyorum. iki, üç ve dört. Boşluktan giriyorum. Kapatıyorum. Şöyle katlayayım daha net göstermek için. Şimdi buraya yedi tane sık iğne yapacağım. Bu battığımı da sayaraktan iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane yaptıktan sonra aynı yere dibine tekrar bir daha batıyorum. Bu şekilde bir ara suyumuzu tamamlamış oluyoruz. Şimdi modelimize geçelim. Modelimizde de şöyle yine göstermek istiyorum. Bunu yapmış olduk. Şimdi bu ara kısmımızda dört tane iki zincir çekip batacağız. iki zincir çekip batacağız. Bu şekilde yapacağız. Daha sonra şu üst kısmını yapıyoruz. Evet. Şimdi iki tane zincir çekiyorum. Tığ battılarımı iki zincir çekerekten hazırlamıştım. Bu arada söylemedim. Bir tanesini battım. İki tane zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battısına batıyorum. iki oldu. Tekrar iki tane zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battısına batıyorum. üç. bir, iki zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battısına batıyorum. Evet. dört tane bu şekilde hazırladıktan sonra on tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, yedi, dokuz ve on tane çektim. Çektikten sonra arka yüzünü döndürüyorum. Şimdi bu dört tanemizin ilk başlangıcımızdan alıyorum.
Şöyle birleştirdim. Bir tane zincir çekiyorum. Ön yüzüne döndürdüm. Şimdi burada altı tane sık iğne yapıyorum. Başını almadan şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, şey altı tane. altı tane yaptıktan sonra altı tane sık iğne zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane aynı yere tekrar bir daha giriyorum. Kapatıyorum. Şöyle katayım. Tekrar buraya altı tane sık iğne yapıyorum. Şöyle iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane yaptıktan sonra aynı yere tekrar bir daha giriyorum. altı tane sık iğne yapıyorum. on tane zincir çektikten sonra altı tane sık iğne yapıyorum. altı tane zincir çekiyorum. Tekrar altı tane yapıyorum. Bu modelimiz oluyor. Şu kısmımızı yapmış olduk. Şimdi bir tane daha bu örümcekli kısmımızdan yapalım. Ondan sonra modelimize geçelim. İlmeğimi biraz uzattım. Şöyle arasından giriyorum. Örümcek yapıyorum. İki kere başını doluyorum. Ve bir, iki, üçüncü tığ battısına batıp önce birini, sonra ikisini, ikisini ve ikisini olarak kapatıyorum. dört tane zincir çekiyorum. iki, üç ve dört. Boşluktan giriyorum, kapatıyorum. yedi tane sık iğne yapıyorum. Şöyle iki, battığımda saydım. üç, dört, beş, altı ve yedi. Daha sonra da dibine aynı şekilde dibine batıyorum. Şimdi bir tane daha yapacağım. Onu burada aynısını size sıkmamak için hazırlayıp geliyorum. Alt sıramız bu şekilde olacak. Daha sonra şimdi rengimize geçelim. Şimdi açık rengimizi aldım. Bu orta kısmımızdan altı tane zincir çektiğimiz kısmımızın tam ortasına batıyoruz. Şöyle birleştirdik. Şimdi birleştirdikten sonra üç tane zincir çekiyorum. Bir kere başını doluyorum. Bu halkamızın içine girip bir, iki, iki de çıkıyoruz. Bir kere başını doluyorum. Şöyle bir, iki, iki de çıkıyorum. Bir kere başını doluyorum. bir, iki, iki de çıkıyorum. dört tane yaptıktan sonra bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Aşağı iniyorum. Aynı kutucuğumuzun içine giriyorum.
Kutucuğumuzun içine girdim. üç tane zincirle başlıyoruz. üç zincirle aşağı iniyoruz. Tekrar bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Şöyle katlayayım, net göstereyim. Bir kere başını doluyoruz. Aynı yerdeyiz. Yine içine giriyoruz. bir, iki, iki, bir kere başını doluyoruz. üç oldu. Zincirle birlikte sayıyoruz. Şöyle dört tane tamamladıktan sonra bir, iki, üç tane zincirle aşağıya iniyorum. Ve kapatıyorum. Şimdi bir tane daha yapıyoruz. üç tane olacak. bir, iki, üç. Bir kere başını doladım. bir, iki, bir tane takıldı tığımı. Yeniden yapacağım. iki, iki oldu. üç ve dört. dört tane olduktan sonra bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Aynı yere iniş yapıyorum. Bir tane de zincir çekiyorum ipimi kesmek için. Alt sıramız bu şekilde. Şu orta kısmımızı yapmış olduk. Şimdi rengimize geçelim. Evet, şimdi koyu, pembe tonumuza yakın olan koyu renk tonumuzu aldım. Şimdi burada e, dört tane olan kısmımız vardı. Beşinci aşağı inmiştik zaten. Bunun ilk başından batıyorum. Şöyle ilk başına sık iğne olarak şöyle indireyim aşağıya, tam net görünsün. Şimdi burada dört tane sık iğne yapacağız. Şimdi biraz yaparken belki zorlanacağız ama üç, şöyle dört tane, bir, iki zincir, iki tane zincir çekiyoruz. Aradan şöyle boşluktan gireceğiz ve kapatıyoruz. Tekrar kapattıktan sonra iki tane zincir çekiyoruz. Bir, iki. İki zincir çektikten sonra diğer kısmımıza geçiyoruz. Şöyle en başına başlıyoruz. Şöyle birleştiriyoruz. Şimdi buraya da yine dört tane sık iğnemizi yapıyoruz. Bir, iki, üç, dört tane yaptıktan sonra iki tane zincirimizi çekiyoruz. Ara boşluktan giriyoruz. Kapatıyoruz. İki zincirle. Tekrar iki tane zincirle diğer bedenimize geçiyoruz. Buraya da yine şöyle dört tane Tepelerine batıyoruz. Bu trabzanlarımızın tepelerine batıyoruz. iki. Bir kamera açısından e, zor batılıyor ama aslında öyle çok zor değil. Ben kamera açısından daha rahat batırıyorum tığıma. Uzak mesafe kalınca bir tane daha batalım. dört olsun. Evet. dört taneyi de yaptıktan sonra bu şekilde oluyor. İlk sırası biraz belki sık iğnesinden zorlanabilir ama şimdi yedi tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, altı ve yedi. Arka yüzünü döndürüyorum. Modelimizin arka yüzü. Şimdi yedi zincirimi ilk başlangıç kısmımıza batırıyorum. Tekrar yedi, iki, üç, altı ve yedi. Şimdi bu tarafa, bu iki başlarına batırmış olacağız arkadaşlar. Buradan da bu tarafa, buradan da bu tarafa diye. Şimdi bu başa batıyorum. Tekrar bir yedi, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şimdi bu tarafa tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bu tarafın başına tekrar bir yedi, iki, üç, dört, altı ve yedi. Son kez tepesine batıyorum. Evet. Bu sıra. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Artık son sıramıza geldik. Burası son sıramız olacak. Şimdi buraya da yine üç tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç tane. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Boşluğa giriyorum, kapatıyorum. Bir pıpırcık yapmış oldum. Şimdi bir tane, iki tane zincir çekiyorum. Bu iki tane zincirimi de şimdi ekleme yapacağız. Şu şekilde eklemelerimiz var. Şimdi bir tanesini dediğim gibi böyle başlarsınız. Daha sonra eklemesini yapacağınız için bu yanımızdaki kısmımızı alıyorum. Buradan dört tane zincir çektiğimiz kısmına girdim. Arasından geçiriyorum. Bir tane zincir çekiyorum. İki tane çekmiştim başlangıçta. Şimdi dört tane, bir tane çekmiş oldum. Şimdi tekrar yine bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Boşluktan giriyorum. Ve üç tane sık iğne yapıyorum. iki, üç battığımla birlikte saydım. Şimdi devam ediyorum. bir, iki, üç tane sık iğne. bir, iki, üç tane de pıpırcık yapacağız. üç zincir çekip bir, iki, üç zincir. Aynı içeri giriyoruz. bir, iki, üç tane zincirle boşluktan girip kapatıyoruz. Ve üç tane sık iğne yapıyoruz. iki, üç tane. Bu şekilde yandakine geçiyoruz. Direkt olarak geçiyoruz. Arada zincir falan çekmiyoruz. bir, iki, üç tane zincir. bir, iki, üç tane çektiğimizi batırdım. bir, iki, üç tane iniyoruz. üç tane zincir boşta. Tekrar iki, üç tane sık iğnemiz. üç sık iğne başlıyoruz. üç tane zincir pıpırcıklarımızı yapmış oluruz. üç tane üç zincir çekerekten. Şimdi yanındakilere de devam edelim. bir, iki, üç, bir, iki, üç tane zincir aşağı iniyorum. bir, iki, üç zincir aşağı iniyorum. iki, üç tane zincir aşağı iniyorum. üç tane yaptıktan sonra üç tane de aşağı inerken sık iğnemizi yapıyoruz. Şimdi son kez bu tarafımızı yapıyoruz. Burada da şimdi bir, iki, şöyle katlayayım. üç. Şimdi üç tane sık iğne yaptıktan sonra bir, iki, üç tane bir pıpırcık yapıyorum. Araya giriyorum. Bir tanesini yapmış oluyorum. Şimdi bir, iki tane zincir çekiyorum. Şimdi burada bir başlangıçta da aynı bir tane arada bırakmıştık pıpırcığımızı. Ortadakini ekledik. Yanında bir tane daha pıpırcık yapmıştık. Burada da bir tanesini yaptık. İkinci de eklemek için iki zincirimi çektim. Şimdi yanındaki çimen kısmımızı, örümcekli çimenimizi alıyoruz ve bu dört zincirlik çektiğimiz kısmımıza giriyoruz. Ay, batırmadım. Böyle bir birleştiriyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Şöyle döndüreceğiz sadece şu alt kısmımızı yapmamız için. Şöyle döndürdüm. O bir zincirimi içine giriyorum. Kapatıyorum. Tekrar bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Birleştiriyorum. Şimdi buraya da üç tane sık iğnemi yapayım. iki, üç tane. Bir tane de tam dibine batıyorum ki şöyle ek yapmak için. Birleştireyim yani. Bir tane de zincirimi çekeyim. İpimi kesmek için. Şimdi modelimi göstereyim arkadaşlar. Hafif bir ütü basacağım. İpimi de keseceğim. Bakın bu şekilde. Oldukça da güzel bir model oldu. Hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar, güzel bir model ortaya çıktı. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip bana destek olursanız çok mutlu olurum. Ayrıca yorum yapan, beğeni yapan, destek olan arkadaşlarıma da ayrıca teşekkür ederim. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.